Herkese merhaba, benim adım Kay. Lisedeyim ve okulumu çok seviyorum. Aslında ben her şeyi herkesi seviyorum. Bana göre etrafımdaki herkes tavşan gibi çok sevimli. Bence dünyada kötü insan yok, hepsi iyi. Sadece bazen ölçüyü kaçırıp aptalca şeyler yapıyorlar. Kız kardeşlerimin hepsi çok iyidir. Sınıfımızdaki erkekler ise çok güçlü ve cesurdur. Benim için etrafım ve dünya tamamen toz pembe. Kendim de öyle pembe sevdalısı biriyim. Prenses elbiselerini, pembe fiyonkları ve payetli çantaları seviyorum. Genel olarak hayatım sadece pembe. Ama bu hikaye hiç de güzellikle ilgili değil. Okulda sıradan bir gündü. Her şey her zamanki gibiydi. Sabah derslerine girdim ve öğle yemeğine gittim. Dürüst olmak gerekirse ne yediğimi bilmiyorum. Belki o gün aşçımız gününde değildi ve yemek yaparken hata yaptı. Çünkü öğle yemeğinden sonra midemde korkunç bir ağrı oluştu. Gerçekten karnım çok kasıldı. Acı içinde iki büklüm oldum. Sonra midemden acayip sesler geldi ve midem daha da kötüleşti. Şey yapacak gibi oldum. Anlarsın işte tuvalet. Bu yüzden oraya çok hızlı koştum. Kızlar tuvaletinde kuyruk vardı ve prensesler herkesin önünde o işi yapmazlar. Artık dayanacak gücüm kalmamıştı ve erkekler tuvaletinin boş olduğunu görünce oraya koşarak doğruca son kabine girdim. Birkaç dakika sonra biri geldi ve orada kimin olduğunu sormaya başladı. Elbisemin etek ucunu kaldırıp saklandım. Çocuk kabinin kapılarını çalmaya başladı ve içinde olduğum kapıyı tekmeledi. Kapıdan sesler geldi. Bütün kapıları tekmelemeye başladı. Sonra tüm gücüyle bir şeye tekme attı. Çıkan sese dayanarak bunun bir kova olduğunu anladım. Çocuk yüksek sesle küfretti ve gitti. Bu gerçekten korkutucuydu. Çocuk kötü bir geçiriyor olmalıydı. Olur böyle şeyler. Tuvalet tamamen sessizleşti. Dışarı çıkma zamanının geldiğine karar verdim. Ancak kapı açılmadı. Bu hiç iyi değildi. Kapıyı açmamaya çalıştım ama işe yaramadı. İtmeye çalıştım ama hiçbir şey olmadı. Çok kötüydü. Arkadaşımı aramak istedim. Ancak telefonumu sırt çantamda yemek salonunun orada bıraktığımı fark ettim. Basit ve son derece can sıkıcı bir olaydı ama paniğe kapılmamaya karar verdim. Sonuçta bu bir tuvalet ve biri kesinlikle buraya gelip beni kurtaracaktı. Oturdum ve kötü adam tarafından kaçırılan ve kalenin zindanında tutulan mutsuz bir prenses olduğumu hayal etmeye başladım. Ve birazdan iyi, yakışıklı bir prens gelip beni nemli ve soğuk zindandan kurtaracaktı. Tuvalet giriş kapısı açıldı ve ayak sesleri duydum. İlk başta yardım için bağırmak istedim ama sonra ertesi gün herkes erkekler tuvaletinde tuvaletimi yapışımı konuşurken hayal ettim. Güzel Kay. Evet, yapışımı konuşurken hayal ettim. Prenses gibi davranmamıştı. Bu bilinirse herkes bana gülecekti. Bu iyi olmazdı. Muhtemelen temizlikçiyi beklesem iyi olacaktı. O umursamazdı. Ders zamanı tuvaletleri temizliyordu. Böylece kimse erkekler tuvaletinden çıktığımı fark etmeyecekti.
Ben bunları düşünürken aniden tuvaletten duman yükselmeye başladı. Tanrım, yanıyoruz. İlk düşüncem oldu ama hayır, tanıdık bir dumandı bu. Sigara dumanı. Okulda sigara içen mi var? Ama bu yasak. Delikten dikkatlice baktım ve şok. Fizik öğretmenimizi de hayal edebiliyor musunuz? Tuvalette sigara içiyor, kuralları çiğniyor ve o bir öğretmen. Rezalet. Öğretmen gitti ama ben hala şoktaydım. Kapı tekrar açıldı. Dikkatlice dinledim. Belki temizlikçi gelmiştir diye. Kahretsin Sherry çok bağırıyor, beni sebepsiz bağırıyor dedi bir ses. Peki ne istiyor? İkinci kişi sordu. Benimle beraber olmak istiyor ama ben neden böyle bir şey yapayım? Etrafta o kadar çok çıtır var ki neden bir kızla takılıp kalayım? Çocuk cevap verdi ve ikisi de güldü. Delikten tekrar baktım. Vay canına, bu Bob. Futbol takımının en popüler oyuncusu. Çocuklar gitti ve ben yalnız kaldım ve düşünmeye başladım. Herkesin çok fazla sırrı olduğu ortaya çıktı. Örneğin Sherry kendine kimse yanaştırmaz. Hatta erkeklerden hoşlanmadığını bile düşünüyordum. Tüm erkekleri reddetti ama demek ki Bobby'nin peşinden koşuyormuş. Bu yeni bir haber. Kapı tekrar açıldı. Tekrar dinledim. Dün Kate nasıldı? Korkunç. Herkes onun ateşli bir kız olduğunu söylüyor ama o çok sıkıcıydı. Evet, çok sıkıcı. Elinden tutmama bile izin vermedi. Çocuklar gitti. Şaşırmıştım. Kate sanki okuldaki tüm erkekleri fethetmiş gibi davranıyordu. Fethetmemişse bile sanki tüm erkekler onun bir bakışıyla ayaklarına kapanacak gibi davranıyordu. Ama aslında o da öyle değilmiş. Vay be. Öyleyse neden kendine böyle bir ün yapıyorsun? Çoğu insanın gösterdiği gibi olmadığı ortaya çıktı resmen. Bu çok korkunçtu. Herkesin göründüğü gibi olduğunu sanıyordum ama etrafta çok fazla sır varmış. Temizlikçi gelmedi, üşümeye başladım. Periyodik olarak tuvalete birileri giriyordu. Dışarı çıkamıyordum. Ve ne kadar uzun oturursam o kadar utanıyordum. Kapı tekrar açıldı. Bu inek çok somurtkan. Okuldan sonra onunla buluşup sınıf arkadaşlarımız ödevlerini yaptırmaları için yardım etmemiz gerektiğini göstermeliyiz. Tamam, o zaten herkesten korkuyor. Özellikle de kafasını tuvalette yıkadıktan sonra senden. Bu onun çok korktuğu anlamına gelir. Hayatından kimin sorumlu olduğunu ona hatırlatmalıyız. Delikten tekrar baktım. Bu adamları tanımıyordum ama çok büyük ve çok güçlüydüler. Ama Tommy'yi tanıyordum. Okuldaki en iyi öğrenciydi ve bence hiç inek değil, harika bir insandı. Çocuklar dışarı çıktı. Bir şey yapmam gerekiyordu. Çıkmam lazım, ona yardım etmeliyim. Bu düşünceyle kapıyı tekrar açmayı denemeye başladım ama açılmadı. O kadar üzgün hissettim ki gözyaşlarına boğuldum. Sadece oturdum, kollarımı indirdim ve ağlamaya başladım. Zaman geçti. Okul yakında bitecekti. Bense hala tuvalette oturuyordum ve çıkışta Tom'u döveceklerdi. Onu uyarmam gerektiğini anladım ve tüm gücümle kapıyı tekmelemeye başladım. O kadar kapılmıştım ki birinin geldiğini duymadım. Bir kez daha kapıyı tekmeledim ve kapı açıldı. Tuvalet odasına düştüm ve büyük bir grup erkek öğrencilerin ayaklarının hemen dibine yere yuvarlandım. Bir duraklama oldu ve sonra biri dedi ki, bakın bu bizim prensesimiz, tuvaletler prensesi. Herkes birbirleriyle gülüşmeye başladı ama umursamadım. Çıkışa doğru yol aldım. Arkamdan hala kahkahaları duyabiliyordum. Herkes hep bir ağızdan tekrarladı. Tuvaletler prensesi. Sonsuza kadar bana böyle diyeceklerini anladım ama Tom daha önemliydi.
Okuldan çoktan ayrıldığını ve o çocukların onun peşinde olduğunu anladım. Hemen koştum ve onu buldum. Okulun arkasındaydılar. Sırtını duvara yaslamışlar ve etrafında durup ona bağırıyorlardı. Onu dövecekleri çok açıktı. Onlara olabildiğince hızlı koştum. Prenseslerin elbiseyle toplum içinde koşması önemli değildi artık. Önemli olan zamanda Tom'a yetişmemdi. Tom'a gittim, elini tuttum ve basitçe dedim ki bu beylerle tartışmanız bitti mi? Eve gidebilir miyiz? İri adam şaşkınlıkla sustu. Sonra köşeden tuvalette olan bir çocuk geldi. Durumu hızlı değerlendirdi ve şöyle dedi. Michael, bu iğneyi tuvalette mi yıkadın? Bak, tuvaletler prensesi onun sevgilisi. İyi numara. Kokulu bir çift. Onlara çok dokunma yoksa tuvalet kokusu sana da bulaşır. Hepsi birlikte gülmeye başladı. Tom hiçbir şey anlayamadı ama ben umursamadım. Tom'u yanıma alıp eve gittik. Peki ne düşünüyorsun? Bitti mi yoksa devamı var mı? Doğru tahmin ettin. Devamı vardı. Ertesi gün tüm okul gruplarında erkekler tuvaletinin zemininde yatan pembeler içinde şaşkın bir kızın fotoğrafı vardı. Herkes bana tuvaletler prensesi demeye başladı. Tom'un buna nasıl tepki verdiğini düşünüyorsun? Sence onu dayak yemekten kurtardığım için beni destekledi ve şimdi mutlu bir çift miyiz? Alakası bile yok. Herkesin önünde bana hakaret etti ve benim gibi insanları hor gördüğünü ve birlikte görülmemizden tiksindiğini söyledi. Sonra ne olduğunu biliyor musun? Michael okuldaki herkesin önünde ona vurdu. Ağlak bir bebek olduğunu ve yanımda durmaya bile layık olmadığını söyledi. Ve sonra beni buluşmaya davet etti. Hemen kabul etmedim. Ancak disiplin ihlali nedeniyle ıslah işine gönderildik. Birlikte çok zaman geçirdik. Harika bir çocuk oldu ortaya çıktı ve şimdi birlikteyiz. Çok mutluyum. Bu hikaye bana insanlara farklı bakmayı öğretti. Sonunda pembe gözlüklerimi çıkardım ve etraftaki herkesin kibar ve sevimli olmadığını fark ettim. Bu olası bir hikaye değil ama oluyor. Bölümü beğendiyseniz bir sonraki hikayeyi kaçırmamak için abone olmayı, beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın.
Merhaba, benim adım Can. Kız arkadaşım Peri ile altı aydır görüşüyoruz. Ben alçak gönüllü birisiyimdir. O ise biraz kendini beğenmiş birisi. Biz ateş ve su gibiyiz. Ama görünen o ki bu bizi birbirimize çeken bir aşktı. Sadece on sekiz yaşındaydık. Final sınavlarını bitirip kampüse geldik. Ben fakir bir aileden geldim. Annem ufak tefek işlere giderek beni büyüttü. Babam bizi yıllar önce terk etti ve ortadan kayboldu. Bir de büyük annem vardı. Kuzeyde, Orta Karadeniz'de, Rize'de zengin bir iş adamının kızıydı Peri. Aliyar Kılıç. Zenginlik ve lüks içinde büyüdü. Yurt dışında okumak zorunda kaldı. Ama babam onu bizim üniversiteye verdi. Avrupa'ya gidip orada yanlış şeyler yapmasından korkuyordu. Ama beni ve Peri'yi öğrendikten sonra çok pişman oldu. Onları ziyarete gittiğim zaman konuşmalara kula- kulak misafiri oldum.
Peri, neden bu köylüyü eve getirdin?
Baba, ne hakkında konuşuyorsun? Bu arkadaşım Can ve o harika bir adam.
Kızım, o dünyanın en mükemmel adamı olsa da fark etmez. O temizlikçinin oğlu.
Annesini nereden biliyorsun? Senin için parası olan herhangi aptal bir adam da olabilir. Ama ben birlikte yaşayacağım kişiyi kendim seçebilirim.
Ben senin mutlu bir hayat yaşamanı istiyorum kızım. Rafet ile evlenmelisin. Dün gece senin için güzel hediyeler getirdi. Elibollar çok zengin bir aile.
Üzgünüm baba, acelem var, derse yetişmem lazım.
Benim güzel kızım, senin doğru seçimi yapmana yardımcı olacağım.
Akşam kafede Peri ile otururken geleceğimizin nasıl olacağını konusunda karar veriyorduk. Çünkü babasına karşı yanımda olması beni rahatlatıyordu. Babasını ikna etmenin bir yolunu bulacağını söylüyordu. Bense o sırada zengin bir adamın kızını sevdiğim için pişman oluyordum. Zamanla duygularımız daha da güçlendi. Ona evlenme teklif ettim ve Peri kabul etti. Görünüşe göre babası bize kızmamıştı. Peri'den gizli, endişeli bir şekilde beni aradı ve ona haber vermeden görüşmemizi istedi. Babası düz mantık bir adamdı ve iş teklifi yaptı. Peri'nin hayatından sessizce gitmem için bana yüz bin dolar teklif etti. Ben kesin olarak reddettim. Beni tehdit etti. Kazanacaklarım ve kaybedeceklerimi söyledi. Bu açıdan düşününce yüz bin dolar bizim için çok faydalı olurdu. Sefalet içinde yaşayan annem mutlu olurdu. Peri'nin babası acele etmememi ve düşünmek için yeterince zamanımın olduğunu ve ciddi bir şekilde düşünmemi istedi. Kafam karıştı. Bir süre boyunca şehirde durumu düşünerek dolaştım. Düşündükçe yavaş yavaş Peri ve benim farklı dünyalarda olduğumuzu, onun zengin bir aile kızı, benim ise fakir olduğumu hatırladım. Ve onu son kez görmek ve ayrılmak için buluşmak istedim. Ama hiç düşünmemiştim sevgim karşılığında nasıl para alacağımı. Ve onu son kez görmek ve ayrılmak için buluşmak istedim. Ama hiç düşünmemiştim sevgim karşılığı nasıl para alacağımı. Bu akşam Peri'ye önemli bir şey konuşmamız gerektiğini söyledim. Ama o daha önce davrandı ve hamile olduğunu söyledi. Şoktaydım ve ayrılık konusunu konuşamadım. Ben baba olacağıma çok sevindim. Peri ise babasının bana yaptığı teklifi dürüstçe anlattı. İlk başta çok üzüldü ama sonra çok zekice bir fikir önerdi. Bu parayı alıp başka şehre kaçıp sıfırdan bir hayat kurma fikri. Çünkü eğer Peri'nin babası hamile olduğunu öğrenirse çocuğu kürtaj ile aldırabilirdi. Bu sabah Aliyar'ın ofisine uğrayıp teklifi kabul ettiğimi söyledim. Hem mutlu hem de çok şaşırmıştı. Sinirli görünmeye çalıştım. Adam bana yeni bir kız bulmaya bile çalıştı. Ben sadece parayı aldım ve gittim. Akşam Peri ve ben önce İstanbul'a, oradan daha sonra araç ile Ege'de küçük bir şehre gittik. Burada yaşayan büyük annem bizi görünce çok şaşırdı. Çünkü on yıldır görüşmemiştik. Peri'nin babasının kızdığı çok belliydi. Çünkü kandırılmıştı. Onu sakinleştiren tek şey kızının attığı mesajlar ve Peri'nin banka hareketleriydi. Her şey yolunda, endişe edecek bir şey yok. Birkaç ay sonra ben ve Peri yatırım danışmanlığı işine başladık ve işler iyiye gidiyordu. Doğum zamanı geldi. O zaman bütün dikkatim dağıldı. Ne zaman çocuğun babası olduğumu söylediler, o zaman Peri'nin babasıyla karşılaştım.
Ben şok oldum. Ama Peri'nin babası bir kızgın, bir neşeliydi. Peri'yi ve torununu gördüğünü söyleyerek şimdi onları nasıl paylaşacağımızı sordu. Baba oğul güldük ve beni sakinleştirdi. Sonra işte elde ettiğimiz başarının farkında olduğunu övgü dolu sözlerle söyledi. Para harcamanın ve biriktirmenin sıfırdan bir iş kurmanın ne kadar zor olduğunu söyledi ve teşekkür etti. Oğluma isim önerisinde bulundu. Aliyar. İlk başta anlamadım. Ama sonra dahi karımın bilgece planını aklıma geldi ve oğluma Aliyar ismini koyduk. Aliyar, ben ve küçük Aliyar bir restorana gittik. Peri'nin babası uzun saçlı Kılıçlar Hanedanı'nın devamı olan bebeğin fotoğrafına hayran hayran baktı.
Merhaba, benim adım Sam. Hikayem çok zenginden nasıl bir anda fakir olduğumuz hakkında. Evet, doğru. Böyle bir durumla karşılaşacağımızı hiç düşünmemiştim. Ama hayatta böyle şeyler oluyor. Neyse, hikayemi dinleyin. Çok fakir bir ailede doğdum. Annem, babam ve Nelly adında bir kız kardeşim var. Dünyaca ünlü devasa New York şehrinde büyüdük. Bildiğiniz üzere tıpkı bizim gibi insanların büyük hayaller kurup gittiği bir şehir burası. Gerçek şu ki buraya gitmeden önce sadece birkaç insan ve arabanın bulunduğu bir köyde sessiz bir hayat yaşıyorduk. Babam girişimci olarak çalışıyordu. Sanırım çiftçiydi. Tam olarak hatırlamıyorum ve babam o zamanları hatırlamaktan hoşlanmıyor. Çünkü durumumuz çok kötüydü. Evet, ilk başta neredeyse hiç paramız yoktu. Ama bu kısa bir süre içindi. Ben o zamanlar ailedeki tek çocuktum. Görünüşe göre babam çıldırdığında her şeyi bırakıp annemi hayallerinin peşinden gitmeye davet ettiğinde sadece bir buçuk yaşındaydım. Annem bu teklifi hemen kabul etmemiş. Çünkü bu kadar pahalı ve büyük bir şehre taşınacak paramız yokmuş. Ama babam ısrar etmiş. Her şeyi, hatta imkansız olanı bile yapacağına ve tüm ihtiyaçlarımızı karşılayacağına söz vermiş. Ve sözünde tutmuş. Ama bu çok sonra oluyor tabii. Sahip olduğumuz birikmiş paranın hepsini babam alıp biraz da borca girmiş. Ve eski kamyonetimizle bu şehre gitmişiz. Annem birkaç gün yolda olduğumuzu, geceyi motellerde geçirdiğimizi ve yiyeceklerden tasarruf ettiğimizi söyledi. New York'a vardığımızda hemen kiralık bir daire bulamamışız. Mahalle uymamış, sonra belgelerde sıkıntı çıkmış. Birkaç gün sonra karşılayabileceğimiz fiyatta bir daireyi zar zor bulmuşuz. Babam hiçbir zaman buraya geldiğindeki kadar kötü yaşamadığını söylemiş ve bazen geri dönmek bile istemiş. Ama sözünü hatırlamış ve bir erkek olarak onu tutmak zorunda kalmış. Annem kucağında küçük bir çocukla kaybolmuş. Bana baktığı için iş bile bulamamış. Hatta bir noktada dilenmeye bile gitmiş çünkü çok acıkmışım ve yiyecek kesinlikle hiçbir şey yokmuş. Babam iş aramak için gece gündüz dışarıdaymış ve çoğu gece geri gelmemiş. Annem umudunu kaybetmiş, ona inandığına pişman olmuş ve kendine iş aramaya gitmiş. Her yerde reddedilmiş çünkü hiç kimse çocuğu olan bir anneye ihtiyaç duymuyormuş. Ancak boynunu bükerek oturmak annem için bir seçenek değildi. Sonra evin hemen yanında küçük bir lokantada bir temizlikçiye ihtiyaç varmış. Sahibi yaşlı bir teyzeymiş ve annemi acıyarak onu işe almış. Böylece kira ve yemek için en azından biraz paramız olmuş.
Annem para biriktirip eve dönmeyi planlamış. Her şey çok zormuş ve babamdan hiçbir haber çıkmamış. Bu şekilde aylar geçti. Ailemiz için en zor zamanlar. Ve sonra bir gün annem tekrar işe giderken aniden biri kapıyı çaldı. Koridora koştum ve "Baba!" diye bağırdım. Annem bana şaşırdı ve kapıyı açtı. Kapıda gerçekten de babam vardı. Tükenmişti. Daha zayıftı ama yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Annem gözlerine inanamadı. Babam beni kollarına alıp eve girdi. Annem onu içeri almak istemedi ama yine de kabul etti. Ve aniden babam yere oturdu. Mobilyamız olmadığı için yerde oturuyorduk. Ve cebinden bir sürü para çıkardı. Annem şok oldu. Nereden bulduğunu sordu. Babam mantıklı bir şey söyleyemedi ve hatta annem onun birisini soyduğunu düşündü. Ama babam paranın çalınmadığını, dürüstçe kazandığını söyledi. Hayatı üzerine yemin etti ve verdiği sözü yerine getirdiğini söyledi. Annem gözyaşlarına boğuldu ve o günden itibaren babam hep evde olacağını söyledi. Aynı gün toparlanıp güzel mobilyalar olan daha konforlu pahalı bir daireye taşındık. Orada yeni yaşamımız ve tarihte yeni bir sayfa başladı. Hikayenin bu kadar olduğunu mu düşündünüz? Bu sadece başlangıç. üç yıl sonra çok zengin olduk. Babamın ne yaptığını bilmiyorduk ama her ihtiyacımızı karşılıyordu. Zamanla kendi lüks evimizi satın aldık. Annem bana bir kız kardeş doğurdu. Babam çok çalıştı ama bizi uzun süre bırakmadı. Nelly ve ben okula gittik. Annem evde oturdu ve evle ilgilendi. Evimizi güzelleştirdi. Bahçeyle uğraştı. Bir hizmetçimiz olmasına rağmen bu aktiviteyi seviyordu. Aynı yıl evi satın alıp tamamen döşediğimizde babam bir eve taşınma partisi yapacağımızı söyledi ve bir grup konuğu eve davet etti. Bunların arasında en yakın arkadaşı Bay James de vardı. Bay James poliste çalıştı ancak oradan ayrılmak üzereydi. Sakin bir yaşam istediğini söyledi. Hatırlayabildiğim kadarıyla her zaman şehirde tehlikeli suçlular olduğunu söyledi. Uyuşturucu satıcıları gibi ve James amca onları yıllardır kovalıyordu. Yetkililer onun kontrolünü kaybettiğine ve artık yüksek profilli suçları çözemediğine dair imalarda bulunmuşlar. Bu onun canını yakmış ama babam onu sürekli överdi. Parti gününü seçtik ve evi güzelce hazırladık. O akşam evde kalabalık bir grup insan vardı. Babam kapıyı gelen misafiri açtı. Bay James kapıdaydı. Köpeğiyle gelmişti. Nelly ve ben çok mutlu olmuştuk. Babam biraz kızmıştı ama Bay James özür dileyerek köpeğin yeni dairesine alışamadığı için onu evde yalnız bırakamadığını söyledi. Kız arkadaşım yakında gelecek. Onu da yanına alacak. Ama şimdilik onu senin bahçende bırakabilir miyim diye sordu. Sonra Nelly babama yalvarmaya başladı ve o da kabul etti. Kız kardeşim, ben ve küçük köpek doğruca bahçeye gidip oynamaya başladık. Çok tatlıydı. Adı Vegas'tı. Akşam fark edilmeyecek kadar hızlı geçti ve sonra köpek için geldiler. Bay James bahçemize geldi ve bize biraz köpekten bahsetti. Babamın arkadaşı üzgün bir tonla "Bölgemizin en iyisi o. Her zaman uyuşturucu ve kaçakçıları buldu. Ama artık emekli oluyoruz" dedi. Sonra Bay James köpeği gezdirmek için çağırdı ama köpek gitmeyi istemedi.
Aniden babamın kulübesinin yanına oturdu ve ayrılmadı. Havlamaya başladı. O anda babam dışarı çıktı ve köpeği uzaklaştırdı. "Hey dostum, iyi misin?" dedi sahibi. Ama köpek bir türlü susmadı. Bay James köpeği kız arkadaşına verdi ve eve gitti. Parti bitmişti ama ertesi sabah Bay James beklenmedik bir şekilde geri döndü. Bu kadar erken saatte bize neden geldiğini merak ettik. O ve köpeğin koşuya çıktığı ve çitin üzerinden atlayan Vegas'ın koşarak bize geldiği ortaya çıktı. Babam iş için çoktan ayrılmıştı. Köpeğin bizden hoşlandığını düşünerek çok sevindim. Köpeği bahçede bulduk ve Vegas'ın orada bulduğu şey hepimizi şaşkına çevirdi. Görünüşe göre Vegas depo kilidini kırıp içeri girmişti. Babam onu açmamıza asla izin vermezdi. Önceki apartmandaki eski eşyaların orada olduğunu söylerdi. Ancak önümüzde anlam veremediğimiz kutular vardı. Bay James polis alışkanlığı ile eldivenlerle içeri girdi ve hemen anneme sordu. "Bunlar senin mi?" Annem dürüstçe babam izin vermediği için içlerini hiç görmediğini söyledi. Bay James aniden bir kutuyu açtı ve hemen telefonu kaptı. Kaşlarını çatarak olay yerine ekip istediğini söyledi. Sorunun ne olduğunu anlamadık. Annem hafiften paniğe kapıldı ve babamın arkadaşı, "Üzgünüm, her şeyin böyle olacağını bilmiyordum. Ama bu benim görevim. Sanırım bunca yıldır aradığım suçluyu buldum," dedi ve bahsettiği kişinin babam olduğu açıkça belirtti. Annem ağlamaya başladı. Neler olduğunu inanmadı. Babamı aramak istedi ama Bay James telefonu aldı. Birkaç dakika içinde bahçemiz polisle doldu. En rahatsız edici şey de bugün Bay James ve Vegas'ın son iş günlerinin olması ve bu son günlerinde görevlerini yerine getirip bir uyuşturucu kaçakçısını, evet yani babamı yakalamalarıydı. Şok içindeydik. Komşularımız da. Bay James babamın onunla bilerek samimi arkadaş olduğunu ve polisten yavaş yavaş bilgi toplayıp malları sakladığını söyledi. Babam polisle arkadaş olmayı başarmıştı ve bu da ona yıllarca sorunsuz bir iş sağlamış. Tedirgin hissettim. Babamızı çoktan karakola almışlardı. Her şeyi inkar etti. Hatta evimizde olan konteynerları bile inkar etti. Bir avukat istedi. Sonunda suçlu bulundu. Yaptıkları açığa çıktı ve çetenin diğer üyeleri de bulundu. Hepsi hapse atıldı ve tüm mallarımıza el konuldu. Yani yine hiçbir şeyimiz kalmadı. Babam pes etmedi. Özgürlük için savaştı. Son parasını avukatlara ödedi. Annem ona elinden geldiğince yardım etti ve bize baktı. Birkaç yıl geçti. Paramız bittiğinde annem bizi aldı ve eski şehrimize döndük. Çünkü orada yaşamak çok daha ucuzdu. Arada babamı ziyaret ediyoruz ama Bay James'i bir daha hiç görmedik. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın, abone olmayı unutmayın.